İnsanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesiyle çıktığımız bu yolda milletimizle bağımızı her geçen gün güçlendiriyoruz. Toplumun bütün kesimlerine ulaşmaya çalışıyoruz. Kadın erkek, genç yaşlı, engelli, şehit yakını, gazi, bütün vatandaşlarımızı kucaklıyoruz. Bu kenetlenmeyle güçleniyor ve büyüyoruz. Bizi güçlü kılan en özel, en özel bağlardan biri de büyüklerimizden ilham almaya devam etmemiz. Anadolu insanının temel karakteri birlik beraberlik içinde yaşamaktır. Aile bütünlüğünü korumak, milli birliği korumak gibidir. Aile büyükleri şefkatin ana vatanıdır. İhtiyaçların karşılandığı, sıkıntıların bertaraf edildiği yerdir. Babalarımız sırtımızı dayadığımız dağlar, annelerimiz gönül yorgunluğumuzu alan limanlardır. Türk İslam kültürü de aile bağları ile şekillenmiştir. Eski Türklerde aksakallı adıyla itibar görenler, tecrübeleriyle topluma ışık tutan, öngörüsü yüksek kişilerdir. Dede Korkut hikayelerinin ayrılmaz bir parçası olan aksakallılar, sorunların çözümünde yol gösteren, devlet yönetimine rehberlik eden kanaat önderleridir. Tay yetişirse at dinlenir, oğul yetişirse baba dinlenir atasözümüz de aile içi dayanışmanın ve Türk toplumunun bir özeti gibidir aslında. Biz millet olarak çok geniş bir aileyiz ve ailemiz genişlemeye devam ediyor. Bununla birlikte altmış beş yaş ve üzeri nüfus oranımız da artıyor. iki bin yirmi iki yılı itibariyle altmış beş yaş ve üzeri nüfusun toplam nüfusumuzun yüzde onuna yaklaştığı görülüyor. iki bin kırk yılına gelindiğinde ise bu oranın yüzde on beşin üzerine çıkacağı tahmin ediliyor. Nüfus yapımızdaki değişiklikler bakanlık olarak bizi de bir takım yeni düzenlemeler yapmaya yöneltti. Zira ulaştığımız refah düzeyini korumak ve geliştirmek adına milletimizin potansiyelini doğru değerlendirmemiz önem kazanmakta. Toplumumuzun güncel ihtiyaçlarını belirlemeye yönelik özel çalışmalar yapıyoruz. Böylece nüfusumuzun üretkenliğini artırmaya ve refah düzeyimizi korumaya hedefliyoruz. Değerli misafirler, tüm çalışmalarımızı nesnel veriler ışığında planlıyoruz. Bununla birlikte yaşlıların kendilerine ilişkin algılarının hizmetlerin planlanmasında dikkate alınmasını gerektiğini de düşünüyoruz. Aynı zamanda yaşlıların toplumla kurdukları ilişkinin de zaman içinde değiştiğini gözlemliyoruz.
Yaşlıların toplumsal katılımını desteklemek adına yaşlılığın toplum açısından ne ifade ettiğini de araştırmalarımıza dahil ediyoruz. Yaşadığımız çağda hizmet kalitemizi artırmak için nesnel veriler kadar öznel ve sosyal göstergelerin de önem kazandığına inanıyoruz. Hizmetlerimizi en kapsamlı şekilde planlamak adına güncel ve çok yönlü veri akışına sağlayan bir sistem kurmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda ülkemizde ilk kez Türkiye Yaşlı Profili araştırmasını gerçekleştireceğiz. Kanıta dayalı verilerle inşa ettiğimiz bu sistem ile sorunların çözümüne odaklanmakla birlikte koruyucu ve önleyici faaliyetleri planlamak için de çalışacağız. Yaşlıların herhangi bir mağduriyet yaşamadan önce karşılaşabilecekleri riskleri belirleyecek ve gerekli tedbirleri alacağız. Bakanlığımız ile Türkiye İstatistik Kurumu'nun ortak çalışması olarak yürüteceğimiz bu araştırma ile yaşlanmanın nüfus yapımızın dönüşümündeki etkilerini öngörmeyi ve yaşlı bireylere yönelik sosyal politikaları en verimli şekilde oluşturmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda araştırma verileri yaş ve cinsiyet bazında ayrıştırılmış, demografik ve sosyoekonomik göstergeleri de içeren bir bilgi havuzu oluşturacağız. Araştırma sonuçlarını iki bin yirmi dört yılının Mart ayında yayınlanmayı ve dört yılda bir verileri güncellemeyi planlıyoruz. Genel itibariyle araştırmanın nüfus yapımızın değişimine ilişkin seyri yakından takip etmemizi sağlayacağına, yani nüfus yapımızın değişimine ilişkin seyrini yakından e, takip etmemizi sağlayacağına ve sosyal politikalarımızın da kapsayıcılığını artıracağına inanıyoruz. Değerli katılımcılar, sosyal hizmetlerimiz son yirmi yılda bütün hassas grupları kapsayacak şekilde sürekli genişlemektedir. Hem yaşlılarımızı hem engelli vatandaşlarımıza bakım sağlar, sağlarken en üst düzey kaliteyi hedefliyoruz. Bakım verdiğimiz gruplara yönelik en ufak bir suistimale, ihmale veya hataya toleransımız sıfır. Tüm hassas gruplarımızla ilgili çalışmalarda olduğu gibi yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayata katılımı için yürüttüğümüz çalışmalar da medya aracılığıyla kamuoyuyla paylaşılmaktadır.
Biz toplumun her kesiminin yaşam kalitesini artırmaya odaklı çalışmalar yapıyor, toplumsal dengenin korunmasına özen gösteriyoruz. Bakanlığımızın faaliyetleri hakkında kamuoyunu bilgilendiren grupların da aynı özenle hareket etmesinin başta bakım verdiğimiz kesimler olmak üzere tüm halkımızın yararına olacağına inanıyoruz. Hassas grupları korumanın, onların hayata katılımını sağlamanın bir noktada yalnızca bakanlığımızın değil, kamuoyunu doğru bilgilendirmekle mükellef olan basın yayın organlarında sorumluluğu olduğunu düşünüyoruz. Sözlerime son verirken Türkiye Yaşlılık Profili Araştırması'nda Sayın Başkan Erhan Çetinkaya Beyefendi şahsında Türkiye İstatistik Kurumu'na ve kıymetli desteklerinden dolayı bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Bizler de Sayın Bakanımıza hitaplarından ötürü teşekkür ediyoruz.
Kendilerine çalıştayımıza katkılarından ötürü şükranlarımızı arz ediyoruz. Saygıyla, hürmetle uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.